Havada taklalar attı, seri dönüşleriyle göz kamaştırdı. Yerli üretim taarruz helikopteri T-129 ATAK İtalya'da görücüye çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 11 yıl önce başlayan taarruz helikopteri projesinde mutlu sona ulaşıldı. Türk ordusunun yeni vurucu gücü T-129 ATAK ilk test uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Helikopterin ilk uçuşu İtalya'nın Milano kenti yakınlarında yapıldı. Yeni motoruyla havalanan T-129 ATAK, aralarında Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül'ün de bulunduğu Türk heyeti önünde hünerlerini sergiledi.
Aynı sınıfta olanların yapamadığı pek çok manevrayı gözlerimizin önünde yaptılar. En kısa zamanda yükselmek, hız kazanmak, dönmek, ters dönmek hepsine prototip olmasına rağmen, yani deneme helikopter olmasına rağmen en mükemmel şekilde yaptılar.
Helikopter daha kalkışta gücünü gösterdi. Oldukça hızlı bir şekilde havalandı. 10 dakika havada kalan T-129 ters dönüşleri ve yaptığı manevralarla dikkat çekti. Deneme uçuşunda görev yapan test pilotu Gökhan Korkmaztürk helikoptere övgüler yağdırdı.
Manevra kabiliyeti yönünden çok çok iyi bir helikopter. En iyi seçim yaptık gibi geliyor bana.
En iyi seçim.
Tabii ki. Türkiye için en iyi seçim.
T-129 ATAK İtalyan ordusunun kullandığı A-129'un geliştirilmiş modeli. Kara Kuvvetleri Komutanlığı A-129 motorlarını Türkiye şartları için yetersiz bulunca helikoptere yeni ve daha kuvvetli bir motor takıldı. Türk mühendisler de yeni görev bilgisayarını geliştirdi ve eskiden Agusta'nın A'sını taşıyan helikopter Türkiye'nin T'sine dönerek T-129 adını aldı.
Kalkışını, hareketini, silah kullanımını, her şeyini idare eden bilgisayar bizim 5 yıllık mühendislerimizin çalışması sonucu ve source kodları bize ait olan bir mission computer'dır bu.
Helikopter silahlarıyla da rakiplerini kıskandırıyor. T-129 12 adet Hellfire havadan karaya anti-tank füzesi taşıyacak. Uçak savar füzesi Stinger atabilecek. Yeni geliştirilen radarı ile hem kara hem deniz hedeflerini en az 30 kilometre mesafeden saptayacak. Tüm bunların yanında Roketsan üretimi Cirit anti-tank füzeleri de kullanılacak. Tüm bu özellikleriyle dünyanın en iyi 5 taarruz helikopteri arasında gösterilen T-129'dan 2013 yılına kadar 51 tane üretilmesi planlanıyor. Helikopterin maliyeti ise 3 milyar dolar. Milli helikopterin üretimi sona erdiği zaman Türkiye, T-129'un kaynak üretici ülkesi olacak. Yani 3. ülkelere üretim Türkiye'den sağlanacak. Pakistan, Malezya ve Ürdün bu helikopterden almak için şimdiden sıraya girdi bile.